Bu kadar şeytani bir politika kanuna karşı, iklim kanunu saçmalığına karşı önlem almalıyız, gerekeni yapmalıyız. Hayvancılığa dahi sınırlama getirmeye çalışıyorlar. Ama nedense sanki köyün enayisi bizmişiz gibi Türkiye'ye dayatmaya çalışılan bir iklim kanunu saçmalığı var. Bakın ilk 4 maddesi geçti. Tehlikenin farkında olalım. İlk 4 maddesi öyleydi, böyleydi, allem etti, kullem etti, indir parmak, indir efendim, kaldır parmak, indir parmak yapıp milletvekilleri ilk 4 maddesini geçirdi. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar biliyorsunuz bu küreselcilerin dayatmaya çalıştığı iklim kanunu var. Bu iklim kanunu konusu biz 2 yıldır uyarıyoruz. 2 yıldır zaten Instagram hesabımızda 2 yıl önce, 1 yıl önce de paylaştığımız videolar var. Kısa videolar, o katıldığımız televizyon programlarından aldığımız. Orada da her fırsatta söyledik. Küreselcilerin dayattığı bu iklim kanunu insanları özellikle köleleştirmek, bu anlamda tek bir yere bağlamak ve özellikle hani iklim kanunu adı altında sınırlamalar getirerek o işte bütün o ülkedeki insanları etki altına almaya çalışacak. Neyle? Tarım politikalarıyla. Efendim hayvancılık işte politikaları vesaire diğer politikalar, sanayi politikaları, birçok şeyde üretimi ve üretim bazlı anlayışı yok eden bir sistem bu iklim kanunu. Öyle bir şey ki yani bakıyorsunuz amiyane tabir bir süs bitkiniz var veya işte bir bahçeniz var. Burayı sularken bile o belli su sayacından ne kadar su harcadığınıza kadar ona göre size bir belli puanlama olacak. O puanlama çerçevesinde hareket edecekler. Yani sen burada bu kadar su harcamışsın, o zaman şu kadar anca banyoya girebilirsin, şu kadar daha suyun kaldı, bu kadar daha su harcama hakkın var. Bunlar belki hayal gibi görünüyor ama aslında gerçekleştirilmek istenilen en büyük hedeflerin başında geliyor. Küreselciler, daha önce çektiğimiz İsmail Hoca ile bir videoda da İsmail Hoca söylemişti. Küreselciler Deccal'ın hani o 3 yıl kıtlık dönemi dediğimiz bir dönem var. O 3 yıl kıtlığı bir anda Deccal, işte bu politikalar aslında Deccal politikası bu. <laughs> Aynı zamanda baktığınızda iklim kanunu, Deccal'ın kanunu gibi 3 yıl kıtlık, bu kıtlığı bir şekilde insan eliyle öne çekmeye çalışıyorlar. Bir kıtlık dönemi yaşatmaya çalışıyorlar. Tarımsal anlamda sulamalardan tutun hayvancılığa kadar. Şimdi yapay etler falan hep konuşuluyor biliyorsunuz. Herkes konuşuyor. Diğer taraftan bakıyorsunuz şimdi hayvanların efendim o yaydığı güya işte gazdan dolayı, karbondioksit bu gazdan dolayı, karbon vesaire salınımından dolayı hayvancılığa dahi sınırlama getirmeye çalışıyorlar. İşte şu kadar hayvanları itilaf etme konusu, diğer hususlar, birçok şey sayabiliriz bununla alakalı. Ama özellikle mesela burada notlarımı da almışım. Şimdi bir kere ulusal katkı beyanı ve net sıfır emisyon hedefleri Üretim ve kalkınma önceliklerini değil, küresel merkezlerin dayatmasını yine baz almaktadır. Yerli kömür, doğalgaz ve tarım kaynaklarımızdan vazgeçmeye zorlanmamız enerji güvenliğimizi ve gıda üretimimizi de tehdit etmektedir. Gerçekten de öyle. Bu anlamda zaten küresel bir anlayış. Şimdi bunu gidip de efendim bunu yapmaya çalıştıranlar, Türkiye'ye bunu dayatmaya çalıştıranlar Rusya'ya dayatamıyor. Amerika, Trump bunları yırttı attı. İklim kanunu, Paris İklim Anlaşması, şusu busu yırttı attı. Putin en baştan beri ülkesine asla ne o gökyüzünden spreylemeyle Chemtrails projeleri ne de diğer projelere geçit vermiyor Rusya. Putin kesinlikle bu küreselci efendim projelere ve küreselci bir takım işte iklim kanunu gibi kanunlara geçit vermiyor. Bazı ülkeler bu şekilde bunları yaparken ama nedense sanki köyün enayisi bizmişiz gibi Türkiye'ye dayatmaya çalışılan bir iklim kanunu saçmalığı var. Ve buradan da uyarıyoruz. Uyarımızı tekrarlıyoruz. Bakın ilk 4 maddesi geçti. Tehlikenin farkında olalım. İlk 4 maddesi öyleydi, böyleydi, allem etti, kullem etti, indir parmak, indir efendim kaldır parmak, indir parmak yapıp milletvekilleri ilk 4 maddesini geçirdi. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de sesleniyorum. Oradaki her bir milletvekili, her bir milletvekili nasıl sorumlu olduğunu, üzerinde nasıl bir vebal olduğunu bilerek bu kanunun özellikle geçirilmemesi yönünde oy vermeye, red oyu, hayır oyu vermeye davet ediyorum, çağırıyorum. Buradan çağrıda bulunuyorum. Kim olursa olsun, hangi partinin mensubu olursa olsun. Bu tarz bir küreselci politikaya karşı insanları sınırlandıran, tek düze hale getiren o tek dünya devleti saçmalığının köle insan tipini efendim işte ne o karbon karnesi şeklinde, Doğan Hocam hep bunu söyler, buradan da yine söyleyelim, selam edelim. Doğan Akdeniz Hocam da dediği gibi dijital karbon karnesi adı altında insanlara puanlama sistemi belli bir dönemden sonra getirtmeye çalışarak o projenin ilk nüvesini bu iklim kanunu saçmalığıyla oluşturmaya çalışanlar her ne olursa olsun meclisteki her bir milletvekili bu projeyi oluşturmaya çalışanlara karşı sorumludur. Ne anlamda? Hayır verme anlamında. İnsan o projeyi biraz incelemek lazım ya. Biraz bakıyordur herhalde oradaki milletvekilleri diye düşünüyorum. Sadece belli dayatmalara karşı oradaki milletvekillerinin bu anlamda o dayatmaları efendim kabul ederek neyi oyladıklarını dahi birçoğu farkında değilse vay memleketimizin haline, vay insanlığın haline, insanımızın haline. Bu tarz gerçekten de önemli olan bu kadar şeytani bir politika kanuna karşı, iklim kanunu saçmalığına karşı önlem almalıyız, gerekeni yapmalıyız. Bak bugün mesela bakanlığımız var değil mi? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın adı biliyorsunuz o zamanlar bir allem kullem yine değiştirildi. Ne oldu? Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Bak bunu dahi reddediyoruz. Acilen bu yanlıştan dahi dönülmeli. Batı kendi çevresinde Avrupa Birliği şusu busu küreselci anlayış Bunları bize karşı dayatırken kendileri Rusya'dan aldıkları ambargo sonucunda Almanya hemen tekrardan eski sisteme, o işte taş kömürü vesaire kömür sistemine geri döndü. Termik santral şuna buna diğerlerine geri döndü. Ne oldu? Hani bunlar çevreyi kirletiyordu? Ama kendileri hemen zorda kalınca buna başvuruyorlar. Kimse bunu söylemiyordu mesela. O zamanlar da bunu söylüyorduk. Hani bunlar çevreyi kirletiyordu? Rusya 2 enerji anlamında ambargo uyguladı. Hemen eskiye geri döndünüz. Bakın ne olursa olsun buradan bir kez daha çağrımızı yapalım. Bu iklim kanunu saçmalığına. Yani bak önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı çerçevesinde dahi hayvanları azaltmak için, otlatılan meraların azaltılması için, otlakların azaltılması ve hayvanların itlaf edilmesine kadar besledikleri hayvan başına daha fazla efendim bir takım yeni vergiler iklim kanunu çerçevesinde işte şu kadar büyük baş besliyorsan bu kadar da cezası var. Niye? Karbon salımı var diye böyle saçmalıklarla hayvancılığı dahi bitirme noktasına getirmek isteyenlere karşı insanlığın vicdanı olan, en azından insanlıkta bir kelime eğer vicdan varsa insanlığın vicdanı çerçevesinde o meclisteki milletvekilleri asla bunu onaylamasın. Bunlar o kadar çok konuşuyor. Profesörler, şunlar bunlar. Görüyorum bazı yerlerde savunanlar. Yarın öbür gün bu millet ariftir. Bu milletin bağrından iki tane köylü çıkar. Köylü benim vatandaşım öyle kelimeler yapar ki iki kelimeyle bütün her şeyi tek düze indirir. Söyleyeceği iki kelime gündem olur. Çiftçinin bu anlamda diğer hususlarda Anadolu'da bir efendim planlı kuraklık, planlı kıtlık oluşturmaya çalışanlara karşı her ne olursa olsun bu tarz saçmalıkları elimizin tersiyle itmeliyiz. Yapacaksa önce bunu dayatmaya çalışanlar yapsın. Türkiye bu anlamda köyün enayisi olmamalı. Türk devletinin her ne olursa olsun küreselci anlamda uygulamaya çalıştıkları bu politikaya karşı önlem almalıyız. Buradan herkese sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda öncü olmalı. AK Parti milletvekilleri öncü olmalı. Diğer efendim milletvekilleri öncü olmalı. Şimdi burada oylamaya o ilk 4 madde eskaza hadi kabul edildi. Oylamaya girmeyen de çoktu vesaire. Oylamaya girmemek değil. Gerekirse oylamaya girin, hayır verin. Çünkü oylamaya girmiyorsunuz. Oradaki azınlıklar neyi onayladığını bilmeyenler onaylıyor. Çoğunluk olarak kabul ediliyor. Sakın dikkat edelim. Tepki verecekseniz oylamaya girmemekle tepki vermeyin. Direkt oylamaya girin, hayır oyu verin. Tepki böyle olur. Gerçek, düzgün, Kendi bu vatan insanını savunmak böyle olur. Bu şekilde yapalım. Buradan da çağrımız olsun. Yanılmıyorsam Salı günü gelecek. Bu video yarın yayınlanacak. Muhtemelen Salı günü bir gün sonra bu oylama tekrardan bir kısmı meclise gelecek. Yok sıfır karbon emisyonu, yok bilmem ne falan, bu saçmalıklara karşı asla geçit vermemeliyiz. Dikkatle konuyu takip ediyoruz. Daha önce de birkaç defa söyledik. 2 senedir aslında bunu dile getiriyoruz. Yaptığımız televizyon programlarında, özellikle Doğan Hoca ile, Doğan Akdeniz Hoca ile yaptığımız programlarda, sürekli canlı yayınlarda hep bunu dile getirdik. Dile getirmeye de devam edeceğiz. Gücümüz yettiğince. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de lütfen iklim kanununa hayır etiketiyle bu videonun altına yorum yazın ki her yer bunu duysun. Herkes bunu bilsin. Biz de Politalk'tan bu tarihi uyarımızı bir defa daha yapalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.